Haberim Var kanalından hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle karşınızdayız. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın teklifine olumlu yanıt. Türkiye'nin katılması fayda sağlayacak. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Donbas'la ilgili taraflar arasında arabuluculuk yapabileceğini söylemesinin ardından Ukrayna Devlet Başkanı basın sözcüsü Türkiye'nin görüşmelere katılmasının faydası olacağını açıkladı. Ukrayna Devlet Başkanı basın sözcüsü Rusya ile yaşadıkları Donbas krizi hakkında konuştu. Sözcü yaptığı yorumda Rusya ile direkt görüşmeler, Türkiye'nin görüşmelere katılması ve A B D'nin Normandiya formatına eklenmesi formatlarını uygun bulduklarını belirterek önemli olan bunun pratik sonuçlar getirmesi değerlendirmesinde bulundu. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Katar ziyaretinin ardından gazetecilere yaptığı değerlendirmelerde iki tarafın rızasıyla kolaylaştırıcılık, arabuluculuk veya arzu edecek herhangi bir formatta destek sunabiliriz ifadelerini kaydetmişti.